Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, sizler için Yalı Çapkını setinden gelen esrarengiz görüntüleri paylaşıyorum. Oyuncularımız yine muhteşem görüntülerle ekranlarımıza gelmiş oldu. Sizler için Yalı Çapkını dizi setinden gelen şahane görüntüleri severek paylaşıyoruz. Afra Saraçoğlu'ndan gelen çok güzel görüntüler, Mert Ramazan Demir'in yakışıklı halleri, karizmatik görüntüleri yine herkes tarafından merakla izlenecek. Sizler için çok sevdiğiniz Yalı Çapkını dizi setinden ve dizi görüntülerini paylaşmaya devam edeceğim. Ve paylaşımlarımız yine her zamanki gibi yine sizleri çok sevindirecek. Sizler için yepyeni haberlerimiz olacak. Dizi setinden kamera arkası videolarımız olacak. Bunun için gelecek videolarımı sakın kaçırmayın arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Umarım çok beğenmişsinizdir ve like'larınızı, yorumlarınızı ben de bekliyorum. Umarım sizler de çok mutlu olmuşsunuzdur. Hoşça kalın.